Yağmuru kim döküyor? Ünsiyle kaç koyun gidiyor?
Kadın insandı, yaratılmıştı tıpkı adam gibi.
Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin.
Gamzelerini gizlediğin yerden çıkarma vakti. Köpüren saçlarını bırak. Öyle güzelsin ki. Kuş koysun
Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım.
Günümüz kırmızı ojelerimiz gibi kalıcı, ruhunuz ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi, gider acıyı seçerim gibi gönüllü olsun. sekiz Mart Kadınlar Günümüz kutlu olsun.